iki bin yirmi altı Fiat Egea Cross sahneye çıktığı anda şunu net biçimde gösteriyor: bu araç artık sadece ekonomik bir otomobil değil, aynı zamanda tarz, teknoloji ve kullanım kolaylığını bir araya getiren akıllı bir crossover. Egea ismini yıllardır tanıyoruz ama Cross versiyonuyla birlikte Fiat, bu modeli bambaşka bir noktaya taşıyor. İlk bakışta yükseltilmiş gövde yapısı, daha kaslı tamponlar ve güçlü omuz çizgileriyle Egea Cross, klasik sedan havasından tamamen çıkmış durumda. Önden baktığınızda yeni nesil Fiat tasarım dili hemen hissediliyor. İnce L E D gündüz farları, geniş ön ızgara ve sportif tampon yapısı araca modern bir karakter kazandırıyor. Alt kısımdaki koruma panelleri, Egea Cross'un sadece şehir için değil, bozuk yollar ve hafif arazi koşulları için de hazır olduğunu gösteriyor. Yan profilde siyah çamurluk kaplamaları, tavan barları ve daha büyük jantlar aracı olduğundan daha güçlü gösteriyor. Arka tarafa geçtiğimizde stop lambalarının yeni grafik yapısı ve bagaj kapağındaki sade çizgiler dikkat çekiyor. Yerden yüksek yapısı sayesinde Egea Cross, kaldırım, çukur ve stabilize yollarda normal Egea'ya göre çok daha rahat ilerliyor. Bu da özellikle Türkiye yolları için büyük bir avantaj. Kapıyı açtığınızda sizi artık eski Egea değil, daha modern bir iç mekan karşılıyor. Direksiyon simidi daha kalın, gösterge paneli dijitalleşmiş ve orta konsoldaki multimedya ekranı büyütülmüş. Apple CarPlay ve Android Auto desteği sayesinde telefonunuzu saniyeler içinde bağlayabiliyorsunuz. Menü geçişleri hızlı, dokunmatik ekran tepkileri akıcı. Koltuklar uzun yol düşünülerek tasarlanmış. Yan destekleri artırılmış, oturma pozisyonu biraz daha yüksek. Bu da sürüşte hem görüş avantajı hem de konfor sağlıyor. Arka koltuklarda diz mesafesi sınıfına göre oldukça iyi. Ailece yolculuk yapanlar için Egea Cross gerçek anlamda kullanışlı. Motor tarafında Fiat, Egea Cross iki bin yirmi altıda hem ekonomik hem de performanslı seçeneklere yönelmiş. Benzinli ve dizel motorlar düşük devirde yüksek tork üretmeye odaklı. Bu sayede şehir içinde sakin, uzun yolda ise rahat bir sürüş elde ediliyor. Turbo destekli motorlar sollamalarda zorlanmadan hızlanabiliyor. Şanzıman seçenekleri manuel ve otomatik olarak sunuluyor. Manuel vites sevenler için geçişler yumuşak. Otomatik tarafta ise konfor odaklı, sarsıntısız bir yapı var. Direksiyon tepkileri ne çok sert ne de çok yumuşak.
Egea Cross'un amacı sportiflikten çok güven ve rahatlık sunmak. Süspansiyon sistemi Cross versiyona özel olarak ayarlanmış. Çukurlarda sert vurma yapmıyor, kasislerde gövdeyi zıplatmıyor. Uzun yolda ise aracın dengesi korunuyor. Bu da Egea Cross'u günlük kullanım için ideal hale getiriyor. Güvenlik tarafında da önemli yenilikler var. Şerit takip asistanı, yokuş kalkış desteği, acil fren sistemi, kör nokta uyarısı gibi donanımlar artık daha yaygın. Fiat bu noktada Egea Cross'u sadece uygun fiyatlı değil, aynı zamanda güvenli bir otomobil haline getirmiş. Yakıt tüketimi konusu Egea'nın her zaman güçlü olduğu alanlardan biri. iki bin yirmi altı Cross versiyonda da bu gelenek bozulmamış. Ortalama kullanımda düşük yakıt harcayan motorlar, özellikle uzun vadede ciddi tasarruf sağlıyor. Şehir içi kullanımlarda cebinizi yormayan bir yapı sunuyor. Ve işin en çarpıcı kısmı, fiyat. Fiat Egea Cross iki bin yirmi altı, sunduğu tasarım, teknoloji ve konfora rağmen hala ulaşılabilir seviyede. Rakip crossover'larla kıyaslandığında fiyata performans dengesiyle öne çıkıyor. Fiat Egea Cross iki bin yirmi altının sürüş hissine geçtiğimizde araç sizi yormayan bir karakter sunuyor. Direksiyon başına oturduğunuzda ilk hissedilen şey, rahat görüş açısı ve ferah kabin yapısı oluyor. Ön cam geniş, aynalar büyük, geri görüş kamerası net. Bu da şehir içinde park ederken büyük kolaylık sağlıyor. Gaz pedalına dokunduğunuzda motorun alt devirlerden itibaren canlı olduğunu hissediyorsunuz. Trafikte akıcı ilerliyor, ışıklardan kalkışlarda hantallık yapmıyor. Uzun yolda ise hızlanma çizgisel ve güvenli. Kabin içine gelen yol ve rüzgar sesi önceki nesle göre azaltılmış. Bu da yolculukları daha keyifli hale getiriyor. Egea Cross'un teknolojik tarafı da oldukça zengin. Dijital klima, anahtarsız giriş, start-stop sistemi, sürüş modları ve adaptif hız sabitleyici gibi özellikler bu sınıfta önemli avantajlar sağlıyor. Özellikle uzun yolda adaptif hız sabitleyici sürücünün yükünü ciddi şekilde azaltıyor. Malzeme kalitesi Fiat'ın önceki Egea'larına göre belirgin şekilde iyileştirilmiş. Kapı içleri daha yumuşak, düğmeler daha tok hissettiriyor. Direksiyon üzerindeki kumandalar sürüş sırasında dikkatinizi yoldan ayırmadan kontrol sağlamanıza izin veriyor. Bagaj hacmi de Egea Cross'un güçlü olduğu alanlardan biri.
Günlük kullanımda alışveriş, valiz veya bebek arabası rahatlıkla sığıyor. Arka koltuklar yatırıldığında ise küçük bir S U V gibi geniş bir alan elde ediliyor. Tasarım tarafında Fiat, abartıdan uzak ama modern bir çizgi tercih etmiş. Yani araç birkaç yıl sonra bile eski görünmeyecek bir karaktere sahip. Renk seçenekleri hem genç kullanıcılar hem de aileler için uygun şekilde sunuluyor. Fiat Egea Cross'un hedef kitlesi oldukça geniş. İlk arabasını alacaklar, aile kullanıcıları, şehir içinde yüksek oturma pozisyonu isteyenler ve ekonomik ama şık bir araç arayan herkes için mantıklı bir seçenek oluşturuyor. Sonuç olarak iki bin yirmi altı Fiat Egea Cross, uygun fiyatlı ama dolu dolu, sade ama teknolojik, konforlu ama ekonomik bir crossover olarak öne çıkıyor. Fiat bu modelle Egea ismini yeni bir seviyeye taşımış durumda. Eğer bütçenizi zorlamadan modern bir crossover almak istiyorsanız Egea Cross iki bin yirmi altı kesinlikle listenizde olmalı. Subscribe. Disclaimer, this is A I generated content. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır, resmi marka temsilciliği değildir ve fan tabanlıdır.